İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir kişi komşusunun evinde uyuşturucu kullanıp hayatını kaybetti. O sırada evde olan iki arkadaşı ise adamın cansız bedenini halıya sarıp evin bahçesine koydu. 4 gün boyunca da arkadaşlarının cansız bedeniyle yaşadılar. İşte tüyler ürperten olayın detayları.
Halıya sarmış, dışarı koymuş zaten. 4 gün boyunca durmuş orada cansız beden.
Uyuşturucudan ölen arkadaşlarını halıya sardılar, sonra da bahçeye koydular. 4 gün boyunca cesetle yaşadılar. Dahası kimse kuşkulanmasın diye de
Arama çalışmalarına katılmış.
4 çocuk babası 49 yaşındaki Murat Demirkıran, Arefe günü Gazi Osman Paşa'da aynı sokakta oturduğu komşusunun evine gitti.
11.30'da içeri girdiler, daha da ondan sonra ses seda çıkmadı.
İddiaya göre uyuşturucu kullandılar. Sonra da Demirkıran fenalaşıp öldü. O sırada evde bulunan iki kişi ise onun cansız bedenini bir halıya sardı, sonra da bahçeye koydu.
Onu götürebilse götürecekti zaten. Ortadan kaybedecekti ama demek ki sokakta birilerini gördü ki kaybetmeyi şey yaptılar.
Demirkıran'ın eşi kocası eve gelmeyince meraklandı. Zaten eşinin komşusuna gittiğinden de haberi vardı. O da kapılarına geldi, kapıyı çaldı.
Kapıyı çalmış ama yok demişler. O vatandaş onları aramaya gitmiş bir de ailesiyle.
İki arkadaş sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam etti. Tam 4 gün boyunca Demirkıran'ın cansız bedeniyle birlikte yaşadılar. Dördüncü günün sonundaysa polisi aradığı ekipler bahçede halıya sarılı cesedi buldu.
O kendi ihbar etmiş zaten. Bu çocuk var burada, kafası düştü demiş, kafası yaralı demiş.
İki kişi gözaltına alındı, emniyetteki işlemleri sürüyor.